Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bu analizde sizlerle birlikte hisse senedi yoğun fonlarından NNF'ye bakacağız. NNF hangi hisseleri elinde tutuyor, kaç kişilik bir yatırımcısı var ve kaç parayı yönetiyor arkadaşlar. Bir de performansı nasıl oldu buna bakacağız. Haydi gelin hiç vakit kaybetmeden bakalım. Baktığımız vakit değerli arkadaşlar son bir aylık getirisi eksi 3'lere yakınlık bir getirisi var. BIST'e göre pozitif ayrıştığını söyleyebilirim. Negatif durum sizde soru işareti oluşturmasın, bilginiz olsun. 425 milyon TL'lik bir meblağ yönetiyor ve 14.000 kişilik bir yatırımcısı var. %92'si yatırımın %92'si hisse senedinde ve geri kalanı da vadeli nakit işlem teminatlarında olduğunu söyleyebilirim. Peki arkadaşlar hangi hisseleri tutuyor elinde? Baktığımız vakit değerli arkadaşlar şöyle bir yakınlaştırayım sizler için öncelikle. Şöyle yakınlaştırdıktan sonra baktığımız vakit arkadaşlar Alarko'yu sabit bir şekilde tutuyor elinde. Herhangi bir değişim yok. Arçelik'e 73 bin lot ekleme yapmış. Arsan'dan 293 bin lot çıkmış. Aselsan'dan 293 bin lot çıkış yapmış. Ağırlıklarını azaltmış iki tarafta da. Baktığımız vakit değerli arkadaşlar aşağıya doğru inelim. Hedef girişimde sabit bir şekilde kendi hissesini tutuyor. Info yatırıma 2 milyon lotluk bir ekleme yapmış. İş menkul değerlerden 766 bin lot olarak tamamıyla çıkış yapmış. Karel'den 153 bin lotluk ağırlığını azaltmış. Koç Holding'i sabit bir şekilde elinde tuttuğunu söyleyebilirim. Burada Kardemir A'yı sabit bir şekilde elinde tutuyor. Kardemir B'ye ekleme yapmış 25 bin lot. Kardemir D'de de sabit bir şekilde durduğunu söyleyebilirim. Menderes'te arkadaşlar sabit bir şekilde bekliyor. Burada baktığım vakit zaten Penta'da bir durumu yok. Petkim'den neredeyse tamamıyla çıkmış diyecektim. Fakat yok, 2.8 milyon lotu çıkmış. Arka tarafta yaklaşık 1 milyon lotluk bir şeyi bırakmış o içeride. Kuarg'ı hala tutuyor arkadaşlar elinde, onu söyleyeyim. Şişe Cam'da 1.7 milyon lotluk ağırlık azaltmış. Söktaş sabit bir şekilde tutuyor. THY'de 451 bin lot ağırlığını azaltmış. Teknosa sabit bir şekilde duruyor. Türk Telekom 490 bin lot ağırlığını azaltmış. Tüpraş'ta 24 bin lot ağırlığını azaltmış. Onu söyleyebilirim. Vestel Beyaz Eşya sabit. Vestel'de 125.500 lot ağırlığını artırmış değerli arkadaşlar. Dayanıklı tüketim tarafında ağırlık artışları sabit şekilde duruyor arkadaşlar. Turizm tarafında hafif çekilmeleri var. Onu söyleyeyim. Perakende ticaret tarafında Teknosa'yı sabit bir şekilde elinde tutuyor. Dikkatimi çeken. Çelik tarafında Kardemirleri elinde tutmaya devam ediyor. Holding tarafında Koç Holding'i elinde tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. Info'da ağırlığını artırmış. Yatırım aracılığı firmaları tarafında Info'yu tercih etmiş ve orada ağırlığını artırmış. Arçelik zaten söylemiştik. Tekstilde Arsan'dan çıkış yaptığını, Aselsan'dan ağırlıklarını azalttığını, yani çıkış yaptığı yanlış olur. Bilginiz olsun. NNF böyle bir kendine göre dağılım yapmış.
Dediğim gibi borsanın performansına göre pozitif ayrışan bir hisse senedi fonu, piyasada tercih edilen başarılı fonlardan birisi. Bilginiz olsun. Sizler de giriş çıkış yaptıkları, elde tuttuğu hisseler neymiş gibi sizler de kendi analizlerinizde, kendi elinizde var olan hisselerde veya bunlar da size bir fikir verebilir. Yani buralara yoğunlaşılmış gibi gibi veya buralardan çıkılmış şeklinde sizlere de bir bakış açısı katacaktır. Durum bu değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. İyi günler.